Fenerbahçe Galatasaray derbisini kim kazanır?
Galatasaray kazanır.
Neden?
Fenerbahçe'ye pek ümit tanımıyorum bu sene. Bir Fenerbahçeli olduğum halde yani tanımıyorum.
Skor ne olur?
1-0.
Galatasaray alır.
Evet.
Bir Fenerli olarak Mesut Özil'i de aldınız. Neden Galatasaray'a şans verdiniz?
Yani maçları çok izlemiyorum ama internetten baktığım kadarıyla genelde hep maçlarda Fenerbahçe biraz geride kalıyor oyunda.
Fenerbahçe kazanır abi bence. Eskiden Fenerbahçeliydim. Gönlüm ondan yana yani. İnşallah da o kazanır.
Eskiden Fenerli, şimdi nasıl, hangi takım?
Şimdi Konyasporluyum abi.
Ciddi misin?
Aynen öyle.
Fenerliler hayatta takım değiştirmez diyorlardı.
Yalan. Hepsini tuttum abi ben. Şimdi en son Konyasporluyum. Buradan devam.
Peki skor ne olur?
Ne oldu?
Skor ne olur?
Skor 2-1 Fener alır ya.
Fenerbahçe tabii ki de. Neden? Ya Kadıköy'deki gelenek var. Geçen sene bozulmuş olabilir ama bu sene bozulmayacak. Volkan Demirel'in de açıklama yaptığı gibi. Arada bir olur böyle şeyler. 20 senede olsa, 50 senede olsa Fenerbahçe kazanacak.
Sanırım Fenerlisiniz.
Evet.
Skor ne olur?
3-1.
Yani öyle birine soruyorsunuz ki abi vereceğim cevap Kadıköylüyüm ben. Fenerbahçe tabii ki.
Neden?
Yani şimdi Fenerbahçe Galatasaray arasında geçen maçların büyük çoğunluğunu Fenerbahçe kazandı. Ya bu geçen kaybettiğimiz maçın da acısı var. Onu da çıkartacağımıza eminim.
Çıkar mı kesin?
Kesin.
Skor ne olur?
Hani Galatasaray'a sormak lazım acı var mı diye. Çıkar yani.
Skor?
Skor 3-1.
6 Şubat 6 Kasım hatırlatabiliriz.
Yani 6 Kasım 6 Şubat olabilir yani. 6 diyorum.
Tabii ki Galatasaray kazanacak. Geçen seneden kalan bir şeyimiz var. Onun devamını getireceğiz. Yani hakem faktörü olmadıktan sonra Galatasaray kazanacaktır yani. Bundan başka çıkar yol yok yani.
Kaç kaç biter?
2-0, 3-0 falan biter.
Beşiktaş. <laughs> Beşiktaş olsun abi ya. Galatasaray kazanır.
Kaç kaç?
3-1.
3-1 alır.
Evet.
Sanırım Beşiktaşlısın.
Evet, Beşiktaşlıyım.
Kesin Fenerbahçe. Bak ben bilmiyorum, o soruyor. Transferlerimiz zaten takım şu an çok iyi. Galatasaray'da transfer diyor. Kesin yani fark edeceğiz. 6'yı yenileyeceğiz.
Kaç kaç biter?
6'yı yenileyeceğiz.
6'yı yenileyeceksin.
Tabii tabii.
Çok iddialı oldu abi.
O kadar büyük konuşuyoruz. Fenerbahçe her zaman Fenerbahçe'dir. Büyük her zaman büyüktür.
Sağ ol abi.
Tamam bak istiyorsan buna sor. Kim alır?
Kim alır?
Fenerbahçe.
Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. 3-1 Galatasaray alır. 2 tane Onyekuru atar, bir tane de Feghouli atabilir.
Galatasaray sanırım.
Galatasaraylıyım evet.
Peki siz?
2-1 Galatasaray diyorum.
Alır.
Alır kesinlikle.
Siz de Galatasaraylısınız.
Galatasaraylıyım.
Bilemiyorum ama Fenerbahçe kazansın.
Neden Fener kazansın?
Yani küçüklüğümden beri sempatim var. Yani sorsanız kim var takımda bilmiyorum ama Fenerbahçe kazansın. <laughs>
Kaç kaç kazanır?
3-2 diyelim.
Peki hangi takımlısın?
Efendim?
Hangi takımlısın?
Milli takım.
Ben Fenerbahçeliyim, o yüzden Fenerbahçe diyorum.
Çok tarafsız oldu. Skor ne olur?
Skor yani ne? Ya 1-1 beraber gibi bir şey olur. Çok yeneceğini düşünmüyorum. İki tarafta hani.
Fener alır dedim, 1-1 diyorsun.
Ama Fenerbahçeli olduğumu belli etmeliydim. <laughs> Tabii ki de Fener alır.
Kaç kaç alır?
2-1 diyelim.
Tabii ki Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçeliyiz.
O da yetiyor.
<laughs>
Skor ne olur?
Vallahi 2-1 diye geçiyor aklımdan. İnşallah da 2-1 olur.
Siz ablam?
Ben Galatasaraylıyım ama eşim Fenerbahçeli olunca Fenerbahçe kazanır diyorum.
Bir Galatasaray olarak neden eşinizden dolayı?
Eşimi çok sevdiğim için.
Galatasaray. Fenerbahçe'yi hiç sevmem. Fenerbahçeli insanlar bana hiç sempatik gelmez. Galatasaraylı da değilim, Fenerbahçeli de değilim. Ama Galatasaray'ı bir seviyorum. O yüzden Galatasaray kazanır.
Hangi takımlısın merak ettim.
Takım tutmuyorum ama tutsaydım Beşiktaş'ı tutabilirdim.
Peki skor ne olur?
2-1 olabilir.
Fener'i neden sevmiyorsun?
Hayatımda sevmediğim insanlara Fenerbahçeliydi. O yüzden olabilir.
Fenerbahçe kazanır abi. Fenerbahçe Galatasaray'a her zaman üstünlüğü atmış bir takımdır. Mesut Özil de geldi. İyi transferler de yaptık. Ali Koç zaten en büyük transferimiz. Bu kadar. Fenerbahçe şampiyon.
Skor ne olur?
3-0 abi.
Abi ben Galatasaraylıyım ama büyük ihtimalle Fenerbahçe kazanacak gibi düşünüyorum ya. Çünkü son transferlerden sonra Fenerbahçe'nin avantajı biraz daha fazla.
Son transferler gözünüzü mü korkuttu?
Bir nevi korkuttu ama bizim takımdan da Onyekuru'ya güveniyorum. Donk ve Muslera'ya güveniyorum. Onun haricinde yüksek ihtimalle %60 ihtimalle Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum.
Skor?
Skor tahminim 3-1 Fenerbahçe alır.
Galatasaray. Neden? En böyle savaşçı takım Galatasaray. Kim ne derse desin. Küsmüyorlar, darılmıyorlar, sonuna kadar oynuyorlar. Bu yani.
Skor ne olur?
3-1.
Bence Galatasaray alır.
Kaç kaç?
1-0.
Neden Galatasaray?
Daha iyi takım bence. Daha iyi takım yani.
Hangi takımlısınız?
Takım tutmuyorum.
Bence Galatasaray kazanır ya da berabere kalır.
Neden?
Ya çünkü bence Galatasaray'ın kadrosu daha iyi ve çekişmeli bir maç olur diye düşünüyorum. Yani güzel bir maç olur.
Hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyım ben. Fanatik.
Fanatik Beşiktaşlı olarak Galatasaray kadrosu daha iyi.
Yani daha iyi Fener'e göre bence.
Bence Galatasaray kazanacak diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray son dönemde bir hayli bir şekilde toplandı. Ben hafta sonunda kesinlikle Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Kaç kaç biter?
Yani 2-1 Galatasaray kazanacak.
Peki siz hangi takımlısınız abi?
Ben Galatasaraylıyım.
Tabii ki Fenerbahçe. Koyu fanatik Fenerli olduğum için hiç şansı yok.
Çok iddialı oldu abi.
Yani şansı yok, hiç şansı yok yani.
Peki skor ne olur?
Skor 1-0.
Ben bir Galatasaraylıyım öncelikle. Çok fanatik bir Galatasaraylıyım. Bu haftaki derbi Cüneyt Çakır'ı verdiler bu hafta derbiye. Cüneyt Çakır yine tempoyu düşürmeye yönelik fauller. Halil Umut Meler gibi yönetemez. Beşiktaş-Trabzon maçını izledik geçen hafta. 27. dakikaya kadar faul düdüğü çalınmadı. 10 numara bir tempolu maç oldu. İki takım da hak ettiği, yani bir takım galip geldi ama ikisi de kazandı aslında. Umarım bu hafta öyle bir eyyam yapmaz. Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Skor vereyim. Maç 2-1 biter ya.
Fenerbahçe abi. Trabzonlu olarak hem Kadıköy'de biliyorsunuz bir seri var. İkincisi de Galatasaray yeneceğini sanmıyorum. Aldığı transferler Mesut Özil, İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe kazanır abi.
Skor?
Skor 2-0.
Benim fikrim Galatasaray kazanır. Çünkü Fener son haftalarda yaptığı transferler tamam malum Mesut Özil'i aldılar ama yani Mesut Özil'in takıma ısınması var ve Arsenal'da bayağı bir top oynamadı. Pelkas da sakat. Galatasaray'ı daha çok şanslı görüyorum.
Skor ne olur?
2-1.
Yani Fenerbahçe'nin ağırlıklı olarak daha ön planda tutuyorum tabii. Yani Galatasaray'da berabere biter gibi geliyor ama bana yine de Fenerbahçe kendi sahasında olduğu için biraz daha ön planda sanki bir basamak.
Skor ne olur?
Yani çok farklı bir skor zaten olacağını düşünmüyorum ama belki bir farklı Fenerbahçe kazanabilir kazanırsa da.